Gündem koronavirüs değerli izleyenler. E, Profesör Doktor Kadriye Kartyaşar, Profesör Doktor Kemalettin Aydın, Profesör Doktor Mustafa Ertek, Doçent Doktor Fatih Şahiner'le birlikte kendileriyle önlemler boyutunu ve tedavi sürecini konuşmaya devam edeceğiz ama işin bir de biliyorsunuz psikolojik boyutu var. E, şimdi Profesör Doktor Nevzat Tarhan yayınımıza katılacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
E, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar. E, bütün katılımcılara saygılarımı iletiyorum.
Teşekkürler hocam. E, bir taraftan hastalığa yakalanma kaygısı var, diğer taraftan ekonomik endişeler var. E, yaklaşık bir aydır sevdiklerimizden uzakta yaşıyoruz, çocuklara dokunamıyoruz, büyüklerimize yaklaşamıyoruz. E, tüm bunlarla e, nasıl başa çıkacağız, neler tavsiye edersiniz?
Tabii burada e, e, üç Nisan'da e, özellikle A B D'de bir e, bu e, Covid on dokuz enfeksiyonunun psikolojik boyutuyla ilgili bir çalışma yayınlandı. otuz bir Mart'ta başka bir çalışma yayınlandı. Şöyle bilgiler var. E, otuz bir Mart'ta e, yayınlanan çalışmada Mısır, e, Fransa ve İngiltere'de yapılmış. Toplumun yüzde yetmişi klinik düzeyde anksiyete bozukluğu olduğu tespit ediliyor. yüzde yetmişi klinik düzeyde, yani sanki uzman yardım alacak kadar e, şiddetli bir e, e, kaygı, korku durumu olduğu. Diğer e, A B D'de yapılan çalışmalarda da e, bu e, anksiyete pandemisi tanımı kullanılıyor. Anksiyete pandemisi, yani kaygı bozukluklarının, stres yüksekliğinin korku derecesine gelmiş. Sanki virüsten sonra onun pandemisi e, eş zamanlı yayılmaya başlamış gibi e, bir e, bu, e, bilgi paylaşılıyor. Bütün bunlar aslında e, bu e, e, insanların duygularını kontrol edemediklerini, korkularını kontrol edemediklerini gösteriyor. Şimdi bu e, e, salgının, bu e, koronavirüs e, pandemisinin bir özelliği var. Diyelim bir e, depremi düşünün yahut da bir kasırgayı düşünün, fırtınalar, onları düşünün. Onlarda zaman belirli ve olay belirli, belli sürelerle. Ama bunda zaman da belirsiz, olay da belirsiz. Ne zaman duracağı belli değil, ucu açık değil. Ve böyle, böyle durumlarda bir belirsizlik insanlarda korkuyu daha çok arttırıyor. Diğer bir e, buradaki e, korkuyu artıran şey de e, bununla ilgili tedavi konusundaki e, bilgilerin çok yeterli olmaması, bununla ilgili insanlarda bir gelecek endişesi oluşturdu. Gelecekle ilgili kaygı oluşturdu. E, burada hastalığı, e, tabii stresin yüksek olması da insanın bağışıklık sistemini bastıran bir durum.
Yani stres yüksek kişilerin beyni aşırı stres hormonu salgılıyor. Onlar da bağışıklık sistemini et, bastırıyor ve kişinin hastalığa daha kolay yakalanma riski ortaya çıkıyor. Yani hastalığa daha çok aday hale geliyor. Ve kronik e, stres halinde olan kişiler. Bütün bunlar e, bu e, korku, kaygı durumunun artık ciddi bir durumda olduğunu gösteriyor. Bununla ilgili e, Çin'in kovid on dokuz raporu var, yayınlanmış. O raporda e, burada şöyle bir şey söylüyor. E, e, sosyal izolasyonla değil biz bu pandemiyi sosyal işbirliğiyle durdurabiliriz diyor. kovid on dokuz Çin'in raporunda bütün e, orada yayınlandı, üniversitelere, bir üniversite yayınlamış. Yani bu sosyal işbirliği demek, insanlar böyle durumlarda panikteler. Panikte olduğu zaman sosyal işbirliği olamıyor. Sosyal mesafe dolayısıyla ve birbirlerine uzaklaşıyorlar. Evlerde olma nedeniyle rutinlerinden uzaklaşıyorlar. Ne oldu? Özgürlükleri kısıtlandı insanların. Konforları bozuldu. Ee, e, ekonomik olarak zor, zor durumdalar. E, bir taraftan da eğlenceye böyle sanki bağlı bağımlılık haline gelmiş. Hani çocuğun emziğe, emziğe annesinin emmemesine bağ, bağlanması gibi eğlence kültürünün alışkanlık haline gelmiş bir e, e, kültür vardı bütün dünyada. Birden onlardan uzaklaştılar. Ancak tek sinema kaldı önlerinde. E, böyle bir durumda bu geçici olarak katlanılabilir bir durum. Ama orta ve uzun vadede gelecekle ilgili ciddi endişeler var. Eğer ailelerinde, yakınlarında hasta da varsa bu sefer ölümle direkt yüzleşme yaşıyorlar. Yani insanlık tarihinde hiç bu kadar e, varoluşu sorgulandığı, böyle yani zengin fakir ayrımı yapmadan, ünlü ünsüz ayrımı yapmadan e, insanlar arasında böyle e, eşit, bütün insanlar eşitlendi sanki burada olay karşısında. E, bir e, varoluşsal sorgulama ortaya çıktı. Hayat nedir, hayatın anlamı nedir, niçin yaşıyoruz gibi sorular sormaya başladılar insan. Bütün bunlar aslında e, insanlık tarihinde Birinci Dünya Savaşı insanlıkta bir değişime sebep oldu. Bir e, İkinci Dünya Savaşı e, sebep oldu. Aslında biz şu anda Üçüncü Dünya Savaşı'nın da ya, olabilecek bir kaosu yaşıyoruz. Bu kaos belki silahlar patlamıyor ama insanlarda uyandırdığı psikolojik etki açısından şu anda asimetrik bir savaş var. Yani bu asimetrik virüsün sebep olduğu asimetrik savaş var. Bu savaşa göre yöntemler bulmak gerekiyor. Bu savaşa göre insanlardaki ümit duygusunu ayakta tutmak gerekiyor. Ve bunu hatta bu krizi fırsata da dönüştürmek gerekiyor. Hatta biz buna pozitif psikolojide geliştiren travma diyoruz. Bir travma yaşanır. Kişi o travmada eğer doğru bir pozisyon alırsa, doğru şeyler öğrenebilirse o travma onu travmadan sonra gelişmiş olarak çıkabilir.
Yani burada bu nedenle bu korkuyu kabul edilebilir sınırlarda. Korku olacak ama kontrolü kaybedersek rasyonel olmayan korku varsa tehlike başlamıştır. Mesela korona, koronafobi olmuşsa nasıl koronafobi oluşuyor? Kişi altmış dakikası elli dakikası bunu düşünüyorsa, rutin hayattan koptuysa, sadece yani sabah kalkıyor bununla, akşam bununla yatıyor, saatlerce televizyonda aynı programlar defalarca tekrar tekrar seyrediyorsa böyle durumlarda koronafobi başlamış demektir. Ve ki böyle kişiler insanlardan kaçınmaya da başlarlar artık. Odadan çıkmazlar, yani e, rutin yapması gereken birçok şeyi yapmazlar. Ya bununla ilgili bir habere aşırı duyarlıdırlar. Bu e, fobik belirtiler patolojik bir artık klinik olgu haline gelmiş demektir. Üçüncüsü de e, e, korona paranoyası oluşmaya başladı bazı kişilerde. Basına yansımıştır, okursunuz. E, mesela birisi teşhis koyduğu zaman intihar etmiş korona pozitif çıkınca. E, başka bir kişinin yanında birisi hapşırıyor. O da dikkatsizce hapşırıyor. Hemen bıçağı ona saplıyor. E, bana, sen beni öldürmek mi istiyorsun diye. Yani böyle orantısız, abartılı tepkilerin olduğunu görüyoruz. Bu da aslında bir paranoid bir durum. Yani herkesi vir, virüs gibi gören bir yaklaşım. Ya karşındaki gelen bir kişi, ya bu virüs bana tehlike bulaşacak gibi geliyor. Bunlar artık marjinal olgular olmaktan çıktı. Yaygınlaşmaya başladı. E, bu e, tabii e, ayrı bir e, bilimsel e, çalışma içinde e, işlenmesi gereken bir durum. Yani ayrı, bununla ilgili psikolojik müdahale timleri kuruluyor.
Peki.
Üç kademeli e, aşamalarda e, de yardımlar yapılıyor. Bu e, ayrı bir çalışma gereken bir durum diyebiliriz. Evet.
Peki hocam, bu kaostan e, nasıl başarıyla çıkacağız? Yetişkinlere, çocuklara, evli çiftlere tavsiyeleriniz neler olur?
Tabii şimdi bu kaostan önce burada biz e, koronafobiye karşı, korkuya karşı uçak örneğini veriyoruz burada. Uçakta biliyorsunuz giderken hani e, uçakta eğer bir kriz olup oksijen maskesi düşerse o oksijen maskesini önce kendinize takın. Daha sonra çocuğunuza takın denir. Bu, bu neden? Çünkü insan o anda panik yaşar. Panikte ilk çocuğunu düşünür yanında. Bir anda mantıksal değil de tepkisel davranır o anda. Kendisini ihmal eder ve daha çok hatalar yapmaya başlar. Ve e, oksijensiz kalmaya aday hale gelir. Şimdi aynı şekilde burada kişi böyle bir kriz durumunda önce kendi duygularını düzeltmeyi, kendi kendisini stres altında soğukkanlı kalmayı kendisini sağlaması. Bunu sağladığı zaman kendisi panik yapmaz, soğukkanlı kalır, durup düşünüp öyle harekete geçmeyi başarırsa çocuğuna daha çok yardımcı olabilir. Başkalarına daha çok yardımcı olabilir. Yani bu nedenle böyle durumlarda o oksijen maskesi örneğini hatırlayıp önce kendimizi burada e, düzeltme, korkumuzu hemen e, onarmayla ilgili oturup da devamlı televizyon gidip de başkalarının olayları, başkalarının korkularıyla ilgilenmek, devamlı bu konuyu herkesle konuşmak bir şey katmıyor insana. Ama önce bu konuda ben ne yapmalıyım? Hangi yönümü güçlenmeliyim? Mesela burada e, koronavirüsle yüzleşme diye yani bu e, psikiyatri dünyasında yayınlanmış bir bilgi var. Orada şu kelime geçiyor. Şu anda iki değeri yaşatırsak biz diyor, hem kendimize karşı davranışlarımızda hem başkalarına karşı davranışlarda bu e, paniği önleriz diyor. Biri şefkat, diğeri nezaket değerleri. Bak yani olaylara daha şefkatli yaklaşacağız. Çocuğumuza, ailemize daha şefkatli yazacağız. Ama şefkat yetmez, bize nazik yaklaşacağız. Yani hem sevgi hem saygı anlamında. Yani sevgiden, şefkat biliyorsun sevgiden daha gelişmiş bir duygudur. Sevgide bencilcilik vardır içerisinde. Karşıdaki tarafın çıkarını sevebilirsin ama şefkatte bencillik yoktur. Şartsız bir sevgidir. Saygıda da yani karşı tarafa saygı gösterirsin ama nezaket saygıdan daha üstün bir özelliktir. Yani incitmemeye, kırmamaya, kırıp dökmemeye çalışırsın. E bu ama önce kendimize bu şefkatli davranacağız. Kendimize çile çektirmeyeceğiz. Kendimize kötülük yapmayacağız. Panik yapmak kendimize kötülüktür. Böyle durumlarda ne ol, keşkeler, acabalarla uğraşmak kendimize kötülüktür. Kendimize iyi davranmayı öğreneceğiz. Daha sonra başkalarına iyi davranmayı öğreneceğiz. Ve aile içerisinde bu, e, aileyi de e, tabii e, vurguladınız. Aile içerisinde aslında fırsata dönüşür bu. Yani biz senelerdir, yani bütün yazdığımız kitap ve, ve birçok konularda e, aile içerisinde en önemli e, e, sağlıklı iletişimin en, en birinci, birinci maddesi e, e, birlikte zaman geçirme diye hep vurgulardık böyle senelerdir. Aa işte bak size kader bize az birlikte zaman geçirin dedi. Birlikte zaman geçirmek de nedir? Nitelikli beraberlik. Takdir, övgü, onay sözlerinin çok olduğu bir beraberlik. Eğer böyle bir birlikte zaman geçirmeyi biz başarabilirsek bu ailede hani çocukların ileri yaşlarda ya korona günler diye özleyeceği günlere çevirebiliriz bunu.
Peki.
Çocuklar daha mutlu olacak, daha güzel sohbetler olacak, daha sevgi dolu paylaşımlar olacak ve bu e, ileride çocukların e, gelişen ruhlarına olumlu etkiler bırakabilir. Ama devamlı gerilim, panik halinde yaşarsak hiç faydamız olmadığı gibi çocuklarımıza da stres altında korkmayı öğretmiş oluruz.
Peki.
Evet.
Profesör Doktor Nevzat Tarhan, değerli tavsiyeleriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar, iyi yayınlar, saygılar.